Sarpençe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha önce hiç videosunu çekmediğimiz Dream League Soccer 2021'de nasıl logo, forma, takım adı gibi şeylerin değiştirileceğine göz atacağız. İsterseniz arkadaşlar şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak gördüğünüz gibi sol üst köşede 4 tane buton var yan yana. Season Pass'ın yanındaki şu butona tıklıyoruz arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi önüne logoyu, formayı, oyuncuları, takım adını ve teknik direktörü düzenle gibi seçenekler çıkıyor. İlk olarak arkadaşlar logoyu düzenleye bakalım isterseniz. Basıyoruz arkadaşlar. Bu mevcut şablon, yani oyuna girdiğinizde sizde olan şablon zaten. Arkadaşlar buradan ilerleyince şablon 1, şablon 2 diye gidiyor. Şablon 2'ye kadar 50 TL oyun parasıyla. Şablon 2'den şablon 20'ye kadar da arkadaşlar 20 elmas vererek alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şablon 2'dekinin ya da şablon 3'tekinin hepsini buradan renkleri istediğiniz gibi siz ayarlayarak yapabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğer tuttuğunuz bir takımın ya da sevdiğiniz bir takımın logosunu yapmak istiyorsanız aşağıda özel logo yazıyor arkadaşlar. Şuradaki sol alt köşedeki özel logoya tıklayıp 75 tane elmas verip özel logo indirme kabiliyetinin kilidini açmak ister misin diyor. 75 elmas verip orayı da açabilirsiniz arkadaşlar. Yani tuttuğunuz takımın logosu böylelikle sizin takımınızda da olacaktır. Arkadaşlar şimdi de formayı düzenleye bakalım. Forma nasıl düzenlenir? Gördüğünüz gibi yine birincil, ikincil yani alt forma, üst forma şeklinde formalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan değiştirebiliyorsunuz. Ev sahibi forma, deplasman, üçüncü forma, ev sahibi kalecisinin formasını ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yine gördüğünüz gibi buradan her renk yapabiliyorsunuz. Deplasman ve üçüncü kaleci şeklinde gidiyor. Ve tuttuğunuz ya da sevdiğiniz takımın yine formasını yapmak istiyorsanız buradan 150 elmas vererek özel forma indirme kabiliyetinin kilidini açmış olacaksınız arkadaşlar. Bu kilidi açtıktan sonra da nasıl yapacağınızı da anlatayım isterseniz. Tuttuğunuz takımın formasını Google'a yazıyorsunuz. Orada indir butonu var formanın üstünde ya da logonun hangisini açmışsanız kilidini. Onun üstüne indire basacaksınız arkadaşlar. Burada da kopyalayacaksınız oradan onu ve artık o sizin takımınızda da o takımın forması olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar oyuncuları düzenleye bakalım. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz oyuncu, mesela Firmino'ya bakalım şimdilik. Ayakkabı rengini isterseniz buradan mesela sarı yapabilirsiniz. Bütün renkler var burada zaten. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Forma numarasını yine istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz oyuncuların. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki tane daha özelliğimiz kaldı. Takım adı ve teknik direktör. Takım adı zaten arkadaşlar en başta sizden bir tane istiyor ama eğer sevmediyseniz takım adını bunu tekrardan buradan değiştirebilirsiniz tuttuğunuz takımın adı olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İstediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz logo, takım adını da. Bir de arkadaşlar teknik direktör düzenle var. Bu teknik direktör düzenlemede arkadaşlar yüz değiştirmede hiçbir para ya da cevher istemiyor sizden ya da adını değiştirmek için gördüğünüz gibi hiçbir para ya da cevher istemiyor arkadaşlar. Ama kazağı değiştirirken hepsi, bütün şişme mont, kazak, gömlek, takım elbise, eşofman hepsinde arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 elmas istiyor. Sadece sizdeki bir tane kazak var. O da zaten bedava, oyuna kendi veriyor. Onun dışındakilerin hepsine 10 elmas vermeniz gerekecek yani. Burada saç rengi var. Saç rengini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hiçbir elmas ya da cevher istemiyor bunda da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sakal şeklini de değiştirebiliyorsunuz buradan. Arkadaşlar şimdi size bu üstteki elmasın nereden kazanılacağını göstereceğim. Oyuna girdiğinizde zaten elinizde 75 tane elmas oluyor. Oyunu ilk indirdiğinizde oyun size 75 elmas veriyor kendiliğinden. Ve geri kalan elmasları da şöyle şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Yani bir ligde bir sezona başladığınızda 4 tane görev veriyor size. Bu 4 görevin 4'ünü de tamamlarsanız toplamda 40 tane elmasınız olmuş olur. Yani bu elmaslarla da özel logo, özel forma kabiliyetini, kilidini açabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her bir görevi tamamlamada 10 tane elmas. Zaten görevler de çok zor bir şey değil. Hatta çok kolay. Akademi kümesi maçlarında en az 15 gol at mesela. Biz de bir tane tamamlamışız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dream League Soccer 2021'de nasıl logo, forma, takım adı, teknik direktör adı gibi şeylerin değiştirileceğine göz attık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, eğer abone olduysanız bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.